Pavlovun Köpekleri. Psikoloji dünyasındaki dönüm noktalarından biri tamamen tesadüf eseri ortaya çıktı. Buna sebep olan kişi de deneysel bir psikolog değil, bir fizyolog oldu. 1890'larda köpeklerin sindirim sistemlerinin fiziksel çalışma biçimleri üzerine çalışan Rus Ivan Pavlov, sindirim sistemindeki rolünü belirlemek adına salyayı gözlemlemek için bir yöntem buldu. Salyanın yalnızca yemeğin fiziksel mevcudiyetine bir tepki olmadığını, köpeklerin yemek beklerken veya psikolojik bir uyaran olarak yemeğin düşüncesiyle bile salya ürettiklerini keşfetti. Bu olguyu keşfedebilmek maksadıyla deneylerinin yöntemini değiştirerek koşullama prensibini, yani davranış biliminin temel taşlarından birini buldu. Bu yaklaşım yarım yüzyıl boyunca psikoloji üzerinde hakimiyet kuracak prensiplerden biri oldu. Pavlov'un deneyleri ayrıca hayvan davranışı gibi son derece karmaşık görünen bir olgunun yalnızca doğal yaşamda gözlemlenerek değil, laboratuvarda kontrollü koşullar altında da incelenebileceğini gösterdi.